Merhaba arkadaşlar, Kuru Sıkı Sohbetlere tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir mitolojik kahramandan bahsedeceğim. Aslında hepinizin bildiği, duyduğu, sağda solda küçük küçük heykelciklerini gördüğünüz Eros.
Oklu mu?
Oklu, aşktan Eros.
Bunun macunu var, <laughs> şapkası var. Kapital büyük kavram.
Evet, Eros e, kapitale çok hizmet etmiş bir arkadaşımız aslında. İyilik ve güzelliğin peşinde pır pır uçan, sırtında bitmeyen oklarıyla kan davalarını bitiren, töre cinayetlerine son veren, aşkı her tarafa yayan bu güzel kahraman arkadaşımız kısa sürede Olimpos'ta kendine çok iyi bir yer buluyor. Herkesin dikkatini çekiyor çünkü bu yaptığı şeyler insanların çok hoşuna gidiyor. O zamanlarda dönemin genç girişimcilerinden Tiktokus bir de Tindraniklos var. Tiktokus ve Tindraniklos Eros'un yanına geliyorlar, diyorlar ki abi sendeki bu yetenek ve bizdeki genç girişimcilik, ileriye görüşçülük varken mutlaka bu işi paraya çevirmeliyiz diyorlar. Gel biz ortak bir şey yapalım. Senin oklarınla garanti aşk adı altında böyle gold üyelik, platin üyelikle çok güzel para kazanırız diyor. Ama Eros diyor ki ben bu işlere gelemem diyor. Ben bunu gönül işi olarak yapıyorum diyor. O yüzden diyor lütfen arkadaşlar beni bu tarz işlere bulaştırmayın. Kendi yolunda devam edin. O dönemin Minet Kralı'nın üç tane kızı var. Bu kızlardan bir tanesi pisik, harika güzel. Ama öyle bir şey ki millet böyle bakan bir daha bir bakıyor. Dönüyor dönüyor bakıyor. İşte herkes peşinde koşturuyor. Genç yaşlı hiç fark etmiyor. Hatuna deli oluyor. Ya o da böyle bir şirin, bir sempatik ama bir o kadar da güzelliğinin farkında bir hatun. Kimse beni etkileyemez. Kimse benim hoşuma gidemez. Kimse bana layık değilci bir kadın aslında. Güzelliğinden besleniyor. Yani insanların onu sevmesi onun ekstra bir hoşuna gidiyor ama kimseye de yanaşmıyor yani. Öyle bir durumu var. Afrodit bir gün aynı dönemde Afrodit'te yaşıyor arkadaşlar. Afrodit tapınağında, o da biliyorsunuz güzellik tanrıçası ki şu şöyle düşünün, Afrodit güzellik tanrıçası, millet Afrodit varken pisikin peşinde geziyor.
Biliriz, iyi biliriz.
Kız o kadar ki güzel bir kız. Bir gün Afrodit tapınakta yine böyle yatmış süt banyosunda, gelsin insanlar ona tapınsın diye bekliyorlar. O zaman için güzellik bir tapınma sebebi.
E, güzellik tapınmak için yeterli bir sebep, bir gerçek bir sebep mi?
E değil mi abi? Şimdi şuraya Scarlett Johansson gel. Ben burada ona secde edecek en az üç tane adam tanıyorum.
Ben direkt taparım abi.
Al işte bir. Düştü hemen.
Dört yaptık o zaman.
Dört.
<laughs>
<laughs> Neyse işte e, Afrodit de millet ona gelsin tapınsın diye süt banyosunun içine kurulmuş böyle yatıyor bekliyor işte. O gün akşam oluyor işte Afrodit Z raporu alacak, kim geldi kim gitti diye bakıyor ki ulan kimse gelip gitmemiş. Tapınağa böyle gelen giden olmamış, sinek avlıyor. Ne oluyor lan burada diyor. Biri para mı çalıyor falan filan. Hemen bir genel kurul topluyor abi. Orada diyorlar ki efendim diyorlar işte hani Minet'in kızı var pisik. Millet onun peşinde koşturuyor. Afro'da bir bakıyor lan bütün bu kroyum ama para bende diyen böyle sırtını hükümete dayayıp ihale almış tiplerin hepsi böyle Porsche'lerle pisikin peşinde geziyor. Ulan diyor bir dakika, parayı yiyen tipler bunlar. Parsayı kaldıran pisik olmaz diyor. Hemen diyor bunu toparlamam lazım. Ne yapayım ne yapayım diyor. Seni yelloz diyor, ben halledeceğim bu işi şimdi diyor. Eros aklına geliyor.
Avcıyı çağırıyor. Pamuk Prenses.
Tabii tabii. Eros bunun oğlu bu arada.
<laughs>
Afrodit'in oğlu Eros.
Aa!
Tabii onu da söyleyeyim.
Bir saniye. Oğlu annesinin reklamını mı yapacak?
Bak şimdi nasıl yapacak? Reklamını yapmayacak.
Evet ya.
Şimdi bak.
O karıya bakmayın, anama bakın. <laughs> Onu
Anası tanrı, anası Tapınmaları lazım ama ona yani. Tapınak öyle dönüyor arkadaşlar. Şimdi onun bir sürü sıkıntısı.
Yapıyorsunuz.
Anama tapmak ister misiniz?
<laughs> Onu demiyor bak. Bak.
Anam süt banyosunda bir tapınağa gelsenize. <laughs>
Anam. <laughs>
Derken abi Afrodit bu duruma çok bozuluyor. Hemen kafasında bir şeyler kurguluyor ve oğlu olan Eros'u arıyor. Eros'cum diyor çabuk bugün akşam gel, acil bir durum var diyor. Ne oldu ana diyor. Bu da hemen biniyor uçağa, atlıyor geliyor annesinin yanına. Akşam oturuyorlar böyle işte ortada bir tarhana çorbası içecekler falan ama ev böyle buz kesmiş. Nedense kadın konuşmuyor. Eros anne diyor hadi ne söyleyeceksen söyle diyor. Ben bak elim ayağım buz kesti diyor. Bir şeyim var, babama mı bir şey oldu? Oğul diyor. Gidiyor oradan döşekleri kaldırıyor abi. Oradan dede yadigarı bir tabancayı getiriyor. Bugün diyor kutlu günümüzdür. Artık diyor benim diyor güzelliğimin üstüne güzelliği olduğunu düşünen pisiki ortadan kaldırman gerekir diyor. Eros diyor anne diyor lütfen şu A dizilerini, töre dizilerini bir kenara bırak, ne saçmalıyorsun, döşekler nereden çıktı falan filan. Kadın bir kendine geliyor ondan sonra. Nedir diyor olayı bana bir anlat diyor ki ya işte bak burada tapınağımız varken millet pisikin peşinde koş. Afrodit'im ben diyor ya, olacak iş mi bu diyor yani, lütfen diyor artık buna bir yol bulalım, bir çözüm bulalım. Kızı bir şekilde ortadan kaldırmak lazım. O da diyor ki ne yapsak ne yapsak acaba diyor. Hani oklarla mı bir çözüm bulsak anne acaba diyor. Kadın bir anda alevleniyor. Ha bir dakika bir dakika tamam diyor. O zaman şöyle yapalım diyor. Sen diyor bu okunla git harekete pisiki denk getir. Eli yüzü bozuk yamuk yumuk bir tane tipe bunu aşık et. Çünkü Eros kimi vurursa ona aşık etmiş oluyor ya.
Okla aşık ediyordu değil mi o? Birini vuruyordu, o ona aşık oluyordu.
Tipsizin birine bunu diyor aşık et. Yolsuz. Ondan sonra diyor millet
Serdar da oradan geçiyor.
maşallah.
<laughs> Maşallah hocam.
Eros maşallah.
Çok şıksınız hocam. Çok da yakışıklısınız hocam.
Gözlerinizin içinde kaybolduk hocam.
Şöyle bir çok yakışıklısınız hocam.
Cappuccino diyeyim mi?
<laughs> Maşallah hocam.
Cappuccino. Kapı çaldı galiba.
<laughs> Hayır hayır hocam. <laughs>
Maşallah. Sen de ne güzel içiyorsun maşallah.
Öyleyimdir hocam.
Diyor ki bunu deli depelek birine aşık et. Ondan sonra kafayı yesin, o manyağın peşinde dolaşsın. İnsanlar da buna niye aşık oldu diye düşünürken kızın artık başı bağlandı, pisik bize bakmıyor deyip peşinden ayrılsınlar, Afrodit'in tapınağına geri gelsin. Eros'un hoşuna gidiyor ama diyor ki anne istersen şöyle bir şey de yapabiliriz. Pisi diyor plazanın birinin diyor onuncu katına on beşinci katına çağıralım. Orada diyor içkisine alkol malkol kat. Daha sonra pencereden atalım intihar etti diye. Orası da bunu bir şamarı yapıştırıyor. Ulan diyor gerizekalı hangi devirde yaşıyorsun? Öyle saçmalık mı olur diyor. Hayvan mıyız biz diyor. İnsanız diyor. İnsan. Tamam diyor haklısın diyor. Bu saçma bir fikirdi. Arkasından okla Pisik'i vurma kararı ve onu deli depelek bir manyağa aşık etme fikri çok mantıklı geliyor. Eros bir kenarda herkete yatıyor, Pisik'i bekliyor. Pisik de ah bugün kimi kendime aşık etsem falan filan havalarıyla dolaşırken abi Eros bunu görüyor. Okunu yayını çekiyor. Tam bunu iki kaşının arasına vuracak. Lan kız da ilk defa göz göze geliyor. Bilmiyor tabii Pisik kim, nasıl güzel mi çirkin mi hiçbir şeyden haberi yok. Gerizekalı Afrodit'in bile tahtını sallamış yerinden yani. Afrodit böyle Yusuf atmış. Düşünsene yani.
Ama sallayan kişi teyzesi.
Teyzesi değil. Afrodit.
Teyzesi değil bu, başka birisi.
Annesi abi alın bunu.
<laughs> Bak bunu buradan alın.
Afrodit Eros'un annesi. Pisik Afrodit'in tahtını sallayan Minet Kralı'nın üç kızından biri.
Aa, özür diliyorum. Buyurun hocam. Çok çok güzel anlatıyorsunuz hocam.
Teşekkür ederim. Maşallah, maşallah. Derken Eros kıza aşık oluyor. Abi diyor bu ne kadar güzel bir kız. Ama Eros da Eros yani. Yumurta gibi çocuk, yakışıklı. Ay parçası gibi diyeceğim, üstüne alınacak. Esmer.
Sakallı.
Biz gibi Eros.
Saçlar yeni ektirmiş.
Esmer.
<laughs>
Yani doğulu, yakışıklı bir çocuk. Eli kıllı falan böyle. Eros harika bir çocuk. Çok yakışıklı. Derken abi Eros kıza aşık oluyor ama Pisik malum e, Pisik bir ruh aslında arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Pisik kimseye aşık olmayan bir tip olduğu için Eros Pisik'i kendine aşık etmeye karar veriyor. Oku yandan abi bir değdiriyor Pisik'e. Pisik Eros'la göz göze geliyor. Eros'a aşık oluyor. Eros zaten kıza vuruldu. Hemen bunlar bir anda sevişmeye falan başlıyorlar. Eros diyor ki burada olmaz. Hemen bunu alıyor abi. Ormanın ortasında böyle imar yok ama harika bir saray inşa etmiş. O sarayın içerisine büyülü bir saray yapmış. O sarayın içerisine Pisik'i götürüyor. Diyor ki ama Eros Pisik'e yüzünü göster. Kim olduğunu söylemiyor.
Kız aşık oldu ama.
Kız aşık oldu.
Kime aşık oldum lan ben?
Yüzünü göstermiyor. Bunu büyülü bir saraya götürüyor. Eros kendi büyüyle inşa ettiği bir saraya götürüyor. Orada Pisi'ye diyor ki bundan sonra birlikte aşkımızı burada yaşayacağız. Ama senden bir ricam var. Asla benim kim olduğumu sorma. Yüzümü asla merak etme. Yüzüme bakma. Ben akşamdan akşama geleceğim buraya diyor. Birlikte işte aşkımızı yaşayacağız. Daha sonra geri gideceğim diyor. Eğer diyor bu detaylara çok girersen bu büyü bozulur ve birlikteliğimiz son bulur. Pisik de çok aşık olduğu için tamam hayatım diyor. O sarayda günlerini geçiriyorlar. Sarayda da yok yok yani. Nexen, Blue T V, Blue T V her şey var abi. Mükemmel saray. Gel zaman git zaman ufak ufak da Eros'un kim olduğunu, gizemli aşkının kim olduğunu da merak ediyor. Ara sıra böyle bakayım mı edeyim mi diyor ama Eros sakın diyor. Hep bunu böyle arkasına alıyor. Yüz yüze gelemiyorlar ya. Bak diyor Pisik, sakın beni merak etme. Bir daha böyle konulara da girme. Bir süre sonra Pisik sarayda yaşarken
Bir münasebetleri de olmadı herhalde. Yüzünü görmediğine göre herhangi bir münasebet. Kapat gözünüyle olmaz herhalde.
yok müna
Arkada, arkadaşım vizyonu o kadar çünkü.
Hayır ya, nasıl bir aşk? Ya böyle aşkın ızdırabını yani. Nasıl o ona aşık, o ona aşık. Büyülü saraya koydu. Ne anladım ben o aşktan?
Adamlar araya kapatma yapmış pisiki.
Pisi. Kapatma atmış da daha pisi Eros'un yüzünü görmemiş. Nasıl yapıyor bu işi?
E tamam. Sence?
kafalara bak ya. Ulan ne hikaye anlatıyoruz. Gizem diyoruz, ruh diyoruz, büyü diyoruz. Adam pozisyona takıldı ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya.
Ya kafasını bir çevirir hocam ya. <laughs> Yani hiç mi kafasını çevirmemiş?
Ciğerimi söktün Eros. <laughs> Yeter.
Derken tabii arkadaşlar bu
Yavaş.
Hocam yavaş.
arada
Hocam yavaş. Maşallah hocam.
maşallah, maşallah. Tabii bu arada arkadaşlar şöyle de bir durum var. Pisik ailesiyle de görüşmüyor bu büyülü sarayda. Eros akşamları geliyor. Onunla aşkını yaşıyorlar. Daha sonra gün ağarınca, ortalık aydınlanınca Eros geri gidiyor.
Kesin kağıtlarız.
Derken bir gün Pisik'in köyde çok sevdiği bir arkadaşı var. Onun evlendiği haberi geliyor Pisik. Ya diyor benim çok sevdiğim arkadaşım Nuray evleniyormuş. Onların düğününe gitmem lazım. O da benimkine gelirdi eğer bir düğünümüz olsaydı. Ne olursun Eros gidebilir miyim diyor. Hem ailemi de çok özledim. Onları da bir göreyim. Eros diyor ki tabii ki girebilirsin canım benim. Ama sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Ailenin senden istediği bir şeyi kesinlikle yapmayacaksın. Tabii bu bir şeyini anlamıyor. Adam tanrı ya. Geleceği meleceği bir şeylere kavruyor yani. Bunlarda bir sıkıntı var biliyor. Baldızları ortalığa bir şeyler sokacak farkında. Bunu söylüyor ama tabii Pisik'in kafa onlara basmadığı için liseyi de okumadı zaten o kız.
Açıktan bitirecek herhalde. Tamam diyor, yapmam diyor. Bu gidiyor düğüne, akşam kına gecesinde oynuyorlar, zıplıyorlar, işte kız almasıydı, şuydu buydu, gelin hamamı falan, onların hepsine katılıyor abi. Herkesle makara kukara. Millet diyor ya pisik biz senin işin gerçeği yok oldun, kayboldun falan gibi düşünüyorduk diyor. Hani nereden çıktın sen? Bu diyor ki işte benim bir sevgilim var beyler diyor. Hadi canım nasıl olur hani senin sevgilin, sen kimseye bakmazdın hani ne oldu? Ama diyor bu bambaşka. Ormanda diyor büyülü bir sarayda yaşıyoruz. Oraya imar geldi mi ya diyorlar. Hiç karıştırma, bu bizimki nasıl yaptıysa koca sarayı dikmiş ormanın ortasına. Bugünkü Atatürk Orman Çiftliği abi.
Hikaye Silivri'ye doğru mu yöneliyor? <laughs>
<laughs> Mağrur bakışlarla.
Serdar Bey sizi teklif etmeye gelmişler.
Maşallah.
<laughs>
Derken abi nasıl ya diyorlar, demek oraya saray yaptıracak kadar güçlü birisi. Demek ki paralı zengin birisi diyorlar. Hem de oraya yani siyasi bağlantıları var herhalde diyorlar. İmarsız alana biz kulübe dikemiyoruz. Peki adı nedir, kimdir, kimlerdendir diye soruyorlar. Diyor ki ben adını bilmiyorum. Nasıl canım diyor. Ulan insan kocasının adını bilmez mi? İşin gerçeği ben yüzünü de hiç görmedim diyor. Oho diyorlar, canım nasıl yüzünü görmezsin? İşte sizin az önceki konulara giriyorlar ama pisik de fazla uzatmıyor. Aynı ben gibi diyor ki hep aklınız orada zaten. Peki nasıl oluyor diyor. Akşam geldiği zaman işte ışıkları karartıyoruz. O geliyor. Karanlıkta birbirimizi öpeceksek, sarılacaksak o tarz romantik anlarımızı, romantik anlarımızı yaşıyoruz. Daha sonra gün ağarmadan o kalkıp gidiyor. Ee, bunlar işkilleniyorlar. Abi o çirkindir, tipsizin biridir ya. Of. Kesin böyle beyaz tenli, saçlar omuzlarda, uzun boylu, tok sesli birisidir kesin diyorlar, tamam mı? Hani nerede diyor pisik de tabii ben de hani pek emin değilim ama böyle eli kıllı, esmer, bir yetmiş ortalama boylarında tip nereden bulur ki bizi diyor işte. Neyse bunlar diyor ki ya kızım sen ne kadar salak bir kızsın. Adam sana yüzünü göstermiyormuş. Neymiş, prensip miymiş neymiş, niye göstermiyor? Göstersin yani, böyle bir şey olabilir mi diyor. Bunlar diyor ki kızım bak şöyle yap. Madem adam sana yüzünü göstermek istemiyor, sen de çok merak ediyorsun bunun kim olduğunu. Bunu ama söyleyen pisiğin kız kardeşi. Şöyle yapacaksın. Akşam diyor yatakta diyor hani kalktığın zaman diyor o diğer tarafta yatıyor yani sırtı dönük. Sen diyor bir ortamını yakala, telefonun ön kamerasını aç, şöyle selfie çeker gibi onu da yandan al, çıkırt diye çek, olayı bitir, oradan yüzünü görürsün. Bu pisiğin aklına yatıyor. Alıyor bu telefonunu gidiyor işte. Düğün bitti falan filan, elde kınalar şunlar bunlar. İşte Eros diyor nasıl geçti günün, düğün falan iyi miydi? Ay çok güzeldi falan filan. Tamam diyor, bunlar işte yine akşam gün ağarmadan önce birlikte oluyorlar falan. Bu telefonun ön kamerasını açıyor, flaşı da açıyor abi, bir, şey, bir şeye Eros'a çaktırmadan. Gece modunu açıyor. Arkasından abi böyle selfie çektirecekmiş gibi böyle saçları falan çeviriyor şöyle işte bugün de böyle havaları böyle çık diye bir çekiyor. Eros'u da arkadan alıyor abi. Arkasından telefonu telefonu cebine koyuyor abi.
Arkada.
Ay diyor, ay aa benim karnım ağrıdı biraz falan filan, tuvalete gidiyorum. Ayağına gidiyor. Bir bakıyor telefonu. Herif Eros. Tanrı tanıyor Eros'u. Ay parçası gibi yakışıklı, esmer, işte elleri kıllı, sakallı böyle biz gibi bir adam. Hayran kalıyor. Oo diyor benim adam Eros'muş lan. Hem de Tanrı kanatları manatları var diyor. Mükemmel diyor. Hemen alıyor onu Instagram'a koyuyor stories'te. Etiketliyor. Koca, Kocişko Eros.
Bu kimin Cası.
İşte e, Sevgili anneciğim Afrodit, canım babam Ares. Herkesi bu etiketliyor orada. Story'e bir koyuyor. Klink diye Eros telefondan bir bakıyor bildirimlerden. Pisik storiesinde herkesi etiketlemiş, yüzünü görmüş, yapmış, etmiş. Bu burada içeriden bir bağırıyor. Ne yaptın sen ya diyor. Ne meraklı kadınsın diyor. Bozdun bütün büyüyü diyor. Olacak iş mi bu diyor. Ben sana dedim ki benim kim olduğumu merak etme. Bu önemli bir şeydi diyor. Ne biçim bir kadınsın sen diyor. Artık aşkımız bitti. Üzgünüm diyor. Artık seninle birlikte olamam diyor. Ama şimdi şöyle bir şey. Eros gerçekten Pisi'ye aşık oldu. Pisik de Eros'un okuyla ona aşık oldu. Aslında o aşk bitemez. Ama bu Eros'u çok üzdüğü için Eros aşkının acısıyla kalkıyor gidiyor Olimpos dağlarına. Pisik hüngür hüngür ağlıyor. Saç baş birbirine giriyor. Rimeller akmış. Yarım yamalak köye dönüyor. Ne oldu kızım falan diyorlar. Ya diyor ben öyle bir eşeklik yaptım. Eros da beni bıraktı gitti, şimdi mal gibi kaldım ortada diyor. Ne yapayım ne yapayım diye düşünüyor. Ona yazıyor olmuyor, buna yazıyor olmuyor. Zeus'a bile özelden mesaj atıyor. Kimse sallamıyor bunu. En sonunda diyor ki bunu yapsa yapsa Afrodit kaynanam neticede. O diyor çözer bu işi. Neyse saçı başı topluyor bu işte, makyajını tazeliyor. Gidiyor Afrodit'in yanına. Afrodit'te de bir tavırlar bir tavırlar böyle gözlerini devire devire buna bakıyor.
Götüm.
Aynen öyle. <laughs> Nasıl nasıl koydu bizim Eros sana diye böyle.
Kaynana.
Afrodit'te de bir havalar ya diyor sevgili kaynanacığım diyor ben büyük bir hata ettim ne olursun affet beni. Eros'la aramızı tekrardan yap. İş böyle olmaz diyor, biz çok seviyoruz birbirimizi diyor. Eros bu arada olanı biteni yukarıdan izliyor böyle. Afrodit diyor ki bak canım diyor. Ben diyor senin aslında ne mal olduğunu çok iyi anladım da diyor. Hadi diyor yine de büyüklük bende kalsın diyor. Seninle diyor Eros'un arasını yaparım ama bunun için seni test etmem lazım diyor. Bu salak hemen atlıyor. Ay diyor ne yapayım diyor. Dolma mı sarmalıyım? Bazlama mı açayım? Gözleme mi yapayım? Lan diyor gerizekalı ne kezban çıktın sen be. Sarayda gözleme mi yaptın? Bazlama mı yaptın? Öyle bir test değil o be diyor. Nerede yaşıyoruz diyor. Bunlar diyor alışamadılar bir türlü bu Olimpos. Hades'in karısı Persephone'un geçen yaz Almanya'dan gelen akrabaları bir hediye makyaj kutusu getirdiler. Sor. Herkese havasını attı diyor. Kutuyu da hiçbir yerde bulamıyorum diyor. Amazon'da bile yok. E ne yapayım diyor. Git diyor bana o kutuyu getir. Ya <clears throat> nasıl getireyim falan bilemem diyor. O kutuyu bana getir şuraya koy. Ben diyor Eros'la aranı halledeceğim diyor. Ama sakın kutuyu açma.
Bu tanrılarda bir ipnelik var ya.
Getir.
Hepsi bir sonunda böyle bir ama koyuyorlar ya.
Tamam diyor, olur mu açar mıyım hiç diyor. Hemen diyor bu gidiyor bir şekilde kadının kutusunu kapıyor. Kutuyu alıyor yolda getiriyor ama kutu da nasıl bir kutu abi? Hakikaten kadının dediği kadar var yani. Acayip havalı, güzel, süslü işte. Kilidi milidi de yok yani. Kapak da öyle rahat açılabilir bir kapak. Neyse bu yolda salını salına gelirken bir yandan da Eros'u düşünürken abi. Ya diyor acaba bu kutuda ne var? Hani Mac'in ürünleri mi var, şu mu bu mu ne acaba? Oje mi ruj mu parfüm? Bu kaşınıyor. Merak başlıyor. Bunu açmam bakayım nedir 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 derken kutuyu açıyor abi. Kutunun içerisinde sonsuz ölüm uykusu var. Bu kutunun içine bakıyor. Ölüm uykusu bizim sevgili pisiğimizin bütün bedenini sarıyor ve orada yere yığılıyor. Bunu gören Eros Allah belanı versin seni. Yani altı üstü bir kutuyu oradan alıp öbür tarafa götürecektin, açtın. Altı üstü bir yüzümü görmeyecektin, gördün. Ne meraklı karısın sen ya. Olacak iş mi bu diyor. İniyor aşağıya, diyor, pisiği tutuyor. Neden yaptın bunu?
Başlıyor tokatlamaya. Can can.
Neden yaptın bunu diyor. Neden? Ne biçim bir kadınsın sen diyor ya. Şu merakından oldu hepsi. Pisik de orada Eros'a, sevgili Eros, Sevgili kocacığım, bir insanın başına gelen ya meraktan ya da ya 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 deyip gözlerini yumuyor. Ve Eros ömrünün sonuna kadar pisiğin son sözünün ne olduğunu merak ederek yaşıyor. Yalnızlıktan. Ya meraktan ya da yalnızlıktan. Çünkü yalnızlık arkadaşlar bir insanı gerçekten çok zor durumlara sokan olaydır. İnsan hep e, duygularını paylaşmak istediği birini arar ve bu esnada da yanlış insanlara kendini hediye edebilir. Bahsettiği şey yalnızlık. Evet arkadaşlar, mitolojik bir öykümüzün daha burada sonuna geldik. Bir başka öyküde sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın.
Çok güzel anlattınız hocam.
Maşallah.
Hocam çok iyisiniz hocam.
Maşallah.
Maşallah.